Herkese merhaba.
Merhabalar.
Biliyorsunuz biz bu hafta Gaziantep'teyiz.
<laughs> Evet, Gaziantep'te üniversitede söyleşi gerçekleştirmek için gelmiştik. Söyleşimizi tamamladık. Arkadaşlarımıza hasret giderdik. Şimdi de kısa bir şehir turu yapalım.
Evet.
Gidip baklavaları, katmerleri gömelim, değil mi?
Oo, ben katmer yemem, onu söyleyeyim.
<laughs> Ya burası baklavanın başkenti. Yemezsen nerede yiyeceksin?
Hop dedik. Antep fıstığının başkenti burası.
Hayır, baklavanın başkenti.
Antep fıstığı.
Baklava.
<laughs> Antep fıstığı.
Baklava diyorum.
Antep fıstığı.
Baklava.
Ya Allah Allah, ben Antep fıstığını sevdiğim için Antep fıstığının başkenti.
Tamam, o zaman gel fıstıklı baklavada anlaşalım.
Cevizli baklava. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim gel.
Hadi gidelim. Şey gibi oldu. Hıdır idi Yunus idi. Hıdır idi Yunus idi.
Evet. Çok heyecanlıyım şu an. <laughs>
İbrahim'in beklediği an.
Ve sonunda.
Şimdi baklavacıya doğru gidiyoruz. Fakat biraz uzakmış. Tabana kuvvet dedik.
Bayağı uzak. iki kilometre yol yürüyeceğiz. Hem yürürken acıkmış oluruz. Karnımı baklavayla doyuracağım. Baklavanın başkenti, cenneti ve işte burada duruyor hepsi.
İki yarım daha yaptıracağım ben.
Şimdi bunlardan karışık alacağım. Ben karar veremedim. En güzeli bu. Kaymaklı.
Hepsi güzel.
<laughs> Benim için en güzeli o. <laughs>
O zaman karışık yapalım.
Aynen.
Başka bir isteğiniz, bir arzunuz var mıydı?
Bir de bundan vardı.
Ondan da mı üç?
Evet.
Tamam.
Allah'ım ya.
Ondan olmaz.
Asla bırakmıyorsun.
Bırakmam asla. Antep'e bir daha mı geleceğim?
Yani sığdı.
Of, efsane bir lezzet.
Afiyet olsun.
Mutlu musun?
Vallahi yarım kilo baklava. Artık bitene kadar mutluyum şimdilik. <laughs> Neyse, birkaç gündür diyetteydim. Bu da benim ödülüm oldu.
Evet ya, bayağı zayıfladı İbrahim. Ekmeği kesti.
Bayağı, ba- bayağı demeyelim de birazcık eridim yani. Şimdi bugün yiyebilirim. Bugün off günüm.
Zaten sen yola çıktığından beri bunu söylüyordun. O yüzden özgürsün.
Bu tatlıdan sonra artık bir daha tatlı yemeyeceğim. En son tatlıyı Antep baklavasıyla yapıyorum kapanışı.
Gaziantep'te görmek istediğimiz yerlerin başında zeugma Müzesi, Oyuncak Müzesi ve Tarihi Bey Mahallesi geliyor. Biz de şimdi Bey Mahallesi'nin başlangıcındayız. Bu sokak bizi hem müzelere götürecek hem de Tarihi Bey Mahallesi'ni gezmiş olacağız.
Bey Mahallesi'nin ara sokaklarında dolanırken, müzeleri ararken Atatürk Anı Müzesi'ni gördük. Ee, aslında Bey Mahallesi Atatürk'ün de resmi olarak nüfusa kayıtlı olduğu mahalle. Gidelim bakalım müze nasılmış. Ben de merak ettim şimdi. Burası geleneksel Antep evlerinin bir modeli. Atatürk Anı Evi olarak bağışlanmış.
Avizeler, yatak ve İbrahim'in çok sevdiği minderler. Evet, bir odaya daha girdik. Burası sinevizyon odası galiba. Evet, öyle yazıyor.
Alt kat sinevizyon odası.
Aşağıda.
Gideyim mi?
Geliyorum.
Gel.
Atatürk'ün fotoğrafları ama bak mesela bu Trabzon.
Ankara bin dokuz yüz yirmi bir.
Ay çok güzel bir fotoğraf bu.
Diyarbakır bin dokuz yüz otuz yedi. Vay be, İzmir.
İbrahim ve yirmi bir aşkı.
Yalnız hiç görmediğimiz fotoğrafları gerçekten. bin dokuz yüz otuz dört.
Dumlupınar. Atatürk ve Gaziantep ile anlatıldığı odaya gidiyor. Beni takip edin. Şimdi gireceğimiz odada Cumhuriyet'te kazanılanlar ve Gaziantep'le olan ilişkisini göreceğiz. Bakalım neler var. Oo, yemek takımları çok güzelmiş ya. Tam benlik, <laughs> nostaljik.
Bakalım. Vay, gerçekten.
Bu da şey, Shakespeare dönemi kraliyet çatal, kaşık bıçakları.
<laughs> Ama Cumhuriyet dönemi. <laughs>
<laughs> Ama Shakespeare dönemi gibi. Mustafa Kemal Paşa askeri dedi. Buna da doğru yapıyorumdur umarım. Bizim müzik öğretmenimiz öyle yapıyordu.
Artık yüksek sesle söyleyemiyorsun. <laughs>
Marş ileri, marş ileri. Tiz oldu ya. Sesim çıkmasın diye sesimi içime içime. Yavuz Hoca'nın derslerini hatırladım. Cumhuriyet döneminde tiyatroyu anlatıyordu.
Hmm.
Mesela babayı kaybetme üzerinden mesela. Bu gazete haberi o kadar etkileyici ki.
Evet. Kesinlikle.
Burada da birbirinden güzel şapka modelleri var. O kadar güzel ki bayıldım. Yani şunu takmak herhalde çok keyifli olurdu. Bu da güzelmiş.
Bakalım. Evet.
İbrahim, çok güzel bir şey keşfettim.
Bülbül yuvası.
Öyle mi?
Yok be. <laughs>
Ben de bülbül sesim.
Sokaktakiler seni göremiyor.
Evet, çok güzel. Buradan gözetleyebiliyorsun. Ve hep bir cumbalı evim olsun istemiştim ya.
Acaba onun bir adı var. Adı ne?
Mini cumba.
Çık bakayım bir tamamını göreyim bir.
<laughs> Çok güzel, hayır. Etrafı gözetliyorsun oradan. Tam bir panoptikon.
Bakalım. Oo, buradan mahalleden kimler geçiyor? Hmm, onlar görmüyorlar bizi.
Dikkatli bakılınca bence görünüyordur ya.
Görünmüyor.
Şurada güvenlik var, ona sesleneyim bakayım beni görüyor mu?
<laughs> Ben gideyim ya. <laughs>
Çocuklar da sobelemece oynuyor.
Ha.
Ama şey, maket, oyuncak müzesi ya.
Evet, bence görünmüyor.
Hadi git bak bakayım, görünüyor muyum, görünmüyor muyum? Ona göre su dökerim.
Hadi gidiyorum.
Var mıyım, görünüyor muyum?
Gölge var da kim olduğu belli değil.
Hiç seçemiyor musun?
Yok.
Maskeden diyor.
Full yakınlaştırdım.
Tak tak. İbrahim, senin hiç fış fışı diye bir oyuncağın oldu mu?
Hayır, olmadı.
Ben iğne zannettim ama altında fış fışı yazıyor. Kimin?
Bence onlar oyuncak değil ya, eski şeyler.
Alet edevat mı diyorsun?
Tabii canım ya, şuna baksana yani, maşa mangalı. Oyuncak olabilir mi öyle bir şey ya?
Ana, mini ütü var kömürlü bak.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hiç fış fışı olan var mı?
Yok ama benim
Daha doğrusu şey, fış fışısı. <laughs>
benim arabalarım vardı. <laughs> Buraya gelince çocuk olasım geldi yine.
Evet. Çok güzel oyuncaklar var.
Bak, tel araba. Gördün mü?
Telden yapıp bir tel uzatma yardımıyla da kullanırdık.
Sen yaparsın. Karavan yaptın, onu da yaparsın.
Aha şunlar. Şunlar işte bak, aynen bunlar. Vay be. Hem de bizim ülkenin şeyi, oyuncakları.
Burada hepimizin zaman zaman çocukluğumuzdan hatırlayacağımız çizgi filmlerin karakterleri, Chaplin'in Charlot'su gibi maketler var. Çok eğlenceli, insanın çocukluğuna dönesi geliyor. İşte Mickey Mouse olsun, efendime söyleyeyim, Pinokyo, Temel Reis ile Safinaz. Şurada da çok güzel böyle İngiltere'den sahne modelleri var maketten.
Of, öyle sahnem olsun sabah akşam oyun oynarım. <laughs>
Oyuncular, kostümler mükemmel ya. Bir de küçük küçük böyle ev maketleri var.
Çok iyi ya.
Herkes küçükken böyle küçük minnak evleri olsun istemiştir bence.
Tam işte karavan öyle bir model.
Karavan evet oradan geliyor.
<laughs>
Ben de onu söyleyecektim. Burada da Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri görüyoruz. Fakat Grimm kardeşler olduğu için sanırım prensesin ve cücelerin kaotik bir durumu var. Ama prenses algısını, o güzellik algısını yıktığı için de sevdim. Bana biraz üzgün gibi de geldi. Niye üzgün acaba?
Evet, üzgün ya gerçekten, o güzel prenses algısını yıkmışlar.
Değil mi?
Burada da savaş temalı oyuncaklar var. Buraya bildiğin cephe kurmuşlar ya. Şuraya baksanıza. Burada da A B D ve Almanya tarzı oyuncaklar, yine savaş temalı. Şunu pek anlamlandıramadım yani. Bir çocuk ne yapabilir? Meclis üyelerini buraya mı dizer? Nasıl bir oyuncak ya? Bildiğim milletvekilleri, parlamento, bütün meclis, kraliyet burada. Evet, bin dokuz yüz otuz Almanya'sı. Şuna bakar mısınız ya? Böyle bir oyuncağım olmasını isterdim gerçekten.
Mükemmel burası.
bin dokuz yüz elli Amerika'sı. Şu buzdolabının güzelliğine bakın ya. Yani bu tarz oyuncaklardaki mantığı ben pek anlamadım ya.
Mutfağa bakar mısınız şuraya?
Ay ne kadar güzelsin. Keşke benim olsa.
Ne o Burçak? Yemek takımı mı?
Evet.
<laughs> Fincan takımı.
Ya şu sütlük falan ne kadar güzel. Şunun bebeğin hali. Allah'ım ölüyorum böyle bebeklere ya.
Bakayım. Reklamdan mı gördünüz?
Evet. Hayranlıkla izliyorum, takip ediyorum sizi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür. Burada bir minnak var.
Minnak beni çok sevdi.
Ya çok güzelsin sen.
Badem, adı Badem'miş. Gel, gel minnağım gel.
Ama burada evinin önünde duruyor, hiçbir yere ayrılmıyor.
Bence bayağı yaşı var.
Yoksa bizimle gelecekti ama gelemiyor.
Evet.
Ay ay. Badem. Çok güzel. Gaziantep'e gelmişken nereye gitmek olmaz hocam?
Zeugma Mozaik Müzesi'ne gitmemek olmaz. <laughs>
Şimdi müzeye gidiyoruz.
Aynen.
Ve çok övdüler. Arkadaşlarımız da çok methettiler. Merak içindeyiz.
Zaten vardık sayılır.
Evet. U dönüşü.
Evet. Ya Zeugma Antik Kenti'ne de gitmek isterdim ama yani biz Halfeti'den gelirken hesap edemedik. Geride kaldı. Halfeti'ye yakın kaldı. Aynı şekilde Rumkale de öyle. Bir daha dönmek istemiyorum. Artık o eksik kaldı.
altı yüz metre sonra sağa dönün, ardından sola dönün.
Meşhur Çingene Kızı mozaiğinin yan odasında bulunmuş bu Akratos ve Eufrosine mozaiği. Tarihi milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyıl.
Burası çok enteresan. Gerçekten çok güzel, birbirinden çeşitli mozaikler var. Genelde tanrılar ve tanrıçalar resmedilmiş. Ee, bir de böyle eksik kalan kısımlar projeksiyonla desteklenmiş ve tamamlanmış. Bakın oraya gidiyorum ve yanıyor.
Sen gidince açıldı. <laughs>
Ve sahne. Uzaktan izlemek daha iyi bu arada. Çünkü yakından çok bütünü seçemiyorsun.
Aynen. Şu an daha iyi görüyoruz biz.
Ve bu çok güzel. Baksana küçük küçük taşlar. Diğerleri gibi büyük değil. Bu Dionysos ve Ariadne'nin düğününü gösteriyor. Çok güzel ya. Ben sevdim valla eksiğin tamamlanmasını. Çünkü çok merak ederdim geri kalan parçaları.
Zeugma Mozaik Müzesi'ndeki en önemli parça Çingene Kızı mozaiği. E, bu mozaik de e, tamamı varken aslında e, bir kısmı tarihi eser kaçakçıları tarafından kaçırılmış. Bu anlaşılmış ve e, kalan parçalar da toprağın altında unutulunca ya da alınmayınca şans eseri artık bu müze tarafından korunmaya alınmış. Kazı esnasında şeffaf başlığı, altındaki yüz, gözler, işte saçlar, yuvarlak büyük küpeler, çıkık elmacık kemikleri dolayısıyla bu kıza Çingene Kızı adını takmışlar ve öyle anıla anıla adı Çingene Kızı mozaiği kalmış. Mozaikte Çingene Kızı'nın bakışlarını etkin kılmak için farklı özel bir teknik kullanılmış. Helenistik dönem resim sanatında buna üç çeyrek bakışı deniliyormuş. Yani surat ifadesindeki hem sevinci hem hüznü aynı anda yansıtması portre sanatında ulaştıkları noktayı gösteriyor bize. Buna Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa tablosu bir örnek mesela. Çingene Kızı da bu özelliklerinden dolayı Gaziantep'in ve Zeugma'nın sembolü haline gelmiş. Bunlar da geri kalan parçaları.
Kalan parçalar.
Kaçakçılardan kurtarılan parçalar.
Aynen.
Zeugma Mozaik Müzesi'nden ayrıldık. Şimdi sırada katmerci ve Antep fıstıkçı var. Bir kapışmaca.
Hep gezecek miyiz ya? Azıcık da yiyelim değil mi?
Evet, geçen gün diğer müzeleri gezerken onlara vakit ayıramamıştık.
<laughs>
Çok uzun sürmüştü. Bugün ona devam edeceğiz. Ama
Yaklaşık on dakika sonra.
trafik izin verirse.
Evet, Antep kalabalık bir şehir. Trafiği bol. Şuradan sağa dönüyoruz. Burası. Sağ yok ki burada.
Şimdi Gaziantep merkezdeyiz. Fıstığa yaklaştığımı hissediyorum. <laughs> Kokuyu alıyorum.
Evet, fıstık kokusu geliyor bir yerden. <laughs> Antep'in her yeri fıstık kokuyor bu arada.
Her şey fıstıklı. Bunu mu beğenmiştim?
Sen şunu beğendin galiba.
Bakın isterseniz
Bu arada yetmiş lira, seksen lira, yüz lira değişiyor fiyatlar.
Hatırladım, evet, bunu beğendim.
Yok, ben almayayım, teşekkür ederim.
Şimdi böyle karıştırıp kendime güzel bir dondurma.
Katmerimiz fırında pişiyor şu an. Bakalım, o çıtır çıtır oldu ya. Ne kadar güzel görünüyor.
Gider. Ali geç gitsen olur mu biraz? Biraz geç gider. Var mı elmas olmaz ki hastanede ne?
Ve doğrama işlemine başlanıyor.
Koş koş koş. Aferin aferin size. Ne güzel oynuyorlar bunlar. Abi tam oyuncu bu ya. Çok fena bu. Hepiniz Bela'yı tanıyorsunuz zaten. Bir önceki videoda Afacan köpek Bela ile tanışmıştık. Bela arkadaşımızın köpeği. Ve şimdi size yaramaz köpek Luna'yı tanıştırıyorum. Luna bir Cocker. Bir önceki videoda köpek sahiplenmek istediğimizden bahsettik. Sağ olsun Antepli takipçimiz Neşe Hanım'ın yeni doğmuş dört tane Cocker yavrusu vardı. Ve birini bize vermek istedi. Çok teşekkür ederiz. Ben bayıldım ya, üç dört gündür çok eğlenceli vakitler geçiriyorum. Kendisi buyurun tanıştırayım size. Şu an tam altmış beş günlük. Bayağı da iyi anne sütü almış. Tombul. Evet, biz e, alır almaz hemen veterinere götürdük. Aşılarını yaptık, karnesini, kimliğini çıkarttık. Her şey tamam yavrumuzun. Şimdi yarın Antep'ten ayrılacağız ve artık yola üç kişi devam edeceğiz. Ne haber? Hadi bir merhaba de bakayım. Evet, Bela ile oynayın biraz. Hadi gel kızım gel. Luna gel. Gel koş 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 koş.